Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapacağız. Ee, buna Badik de eşlik edecek. Şimdi Badik e, kucağımda çok kalmadığı için onu salacağım. Ama şunun gözlerinin büyüklüğü beni perişan ediyor. Hadi sen git. Elimi yıkayayım da yapak. Koş. Şimdi kahvemizi buna atıyoruz. Ama atmadan önce ah ayağım. İlk önce yaşım. İlk önce bunu böyle böyle. Ay kaymak gelme. İstemiyorum. Hmm. Kalsın. Kalsın kalsın. Aynen edecek. Heh, tamam. Hmm. Neyse sen daha. Şimdi bardağımızı ölçtük. Yani buz mesafesi falan. Geçen bayağı talihsizlik oldu. Atamadım ve uzun süredir video çekemedim. Şimdi ölçülü bir şekilde bir tane Nescafe veya Mahmut falan olur. Attık. Yeter. Çok atmayın. Değen canınız bilir ama yani çok olur. Birazcık şeker. Ne istiyorsun gene? Allah. Keşke. Evet, e, şekeri altları yok. Tabii siz bu kadar şeker atmayın. Acı sevmeyenler atabilir. Hı. Şimdi bir şey unuttuk mu unutmadım. Şimdi çalkalayacak. Ağzını tam kapalı olduğundan emin oldum. Şimdi çalkalıyoruz. Evet. Kolum acıdı. Ah, kaslı kollarımla açtım. Ah. Tamam. Uzun zamandır hastaydım. Video buz geldi. Koca bebek buzlarımız var. Bitti buzumuz. Göndermiş. Çok ses çıkmasına bakmayın. Şimdi ne diyecek sence? Sizce? Tadacık. Hmm, güzel olmuş. Ama biraz kaldıktan sonra soğusa daha güzel olur. Evet, bu badik için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, böyle gene videolar gelecek. Yani kaç zamandan beri videolar çekmedim. <laughs> Gelecek videolar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.